Değerli vatandaşlarımız, sosyal mesafenize lütfen dikkat edin.
Paşabahçe Pazarı.
Abi işler düşük. Esnafın durumu kötü.
Hı hı.
Esnaf şu anda mağdur durumda. Bu koronadan dolayı pazarlar iş yapmıyor.
Ama pazar bugün yoğun görünüyor.
İnsanlar korkuyor.
Normalde de böyle mi?
Yoğun görünüyor, bak al bütün mallar duruyor. Al çek.
Kuru kalabalık, kuru kalabalık.
Kuru kalabalık, başka hiçbir şey yok.
Kuru kalabalık diyorsunuz.
Kuru kalabalık.
Peki geçen yıl bu dönemler daha mı iyiydi?
Daha iyiydi.
Çok daha iyiydi değil mi?
Çok daha iyiydi. Bu sene biraz daha gevşek.
Anladım.
Satışlar düşük, durumumuz kötü, ödemelerimiz var.
Hı hı.
Hepimiz mağdur durumdayız.
Abi, İşler nasıl? Memnun musun?
İyi Allah'a şükür.
Ve geçen seneye göre bir değişiklik var mı?
Yok, aynı.
Aynı devam ediyor diyorsunuz.
Aynen devam ediyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
İşler nasıl? Memnun musunuz?
Hocam işlerden memnunuz da pazarlarımız kapalı.
Evet.
Pazarlarımız kapalı olduğu için 5 pazardan 5 pazarımız var. 2 pazara çıkıyoruz. O da bizi sıkıntıya sokuyor. Mesela Perşembe pazarı kapalı Paşabahçe'nin. Yalıköy'e verdiler. İş yapmıyor. Yani sıkıntımız o.
Anladım. Peki hafta sonu nerede pazar yapıyordunuz? Nerede satış yapıyordunuz hafta sonu?
Ben hafta sonu Sarıgazi'deydim.
Sarıgazi.
Sancaktepe.
Anladım. Yani sokağa çıkma yasağının kaldırılmasını mı istiyorsunuz?
Tabii.
Anladım.
Sokağa çıkma yasağının kaldırılmasını istiyoruz yani.
Peki Paşabahçe pazarından memnun musunuz?
Memnunuz.
Şu an memnunsunuz değil mi?
Sevdiğimiz bir pazar yani.
Yani kalabalıktan filan, yoğunluktan.
Ya şimdi pazartesi diye tek pazar olduğu için yoğunluk oluyor. Tek pazar olmasa bu kadar yoğunluk olmaz yani.
Anladım. Anladım. Çok Heh,
Çift pazar olsa daha sakin olur.
anladım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.